Mevlüt amcacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buraya gelmenizin sebebi oğlunuz.
Evet.
Peki sizi buraya getiren ya da siz bizi nasıl buldunuz?
Bir tane benim yengemin hasta, çocuğu hasta olduğunu senin yanında göndermişler. Hamdolsun iyi olduğunu biz getirdik eve, şimdi çalışıyorsun. Biz de yukarıda Allah seni de aşağıda senin benim çocuklar böyle hasta, ben sana getirdim.
Şifa Allah'tandır. Allah ne veriyorsa biz de onu veriyoruz.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun, sağ olasın, Allah razı olsun.
Daha evvel sizin yeğeniniz buraya geldi.
Evet.
Bel fıtığından ameliyat olmadı.
Evet. Olmamış.
Ameliyat demişler.
Evet. Evet.
Olmadı.
Evet.
Yıllar geçmesine rağmen hala çok iyi diyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra oğlunuz daha 19 yaşında, maalesef o da bel fıtığı olmuş.
Evet.
L5, S1, L4'ten.
Aynen öyle.
Siz de yeğeninizin durumunu görerek, kendisine de sorarak bizi de tercih etmenizi size söylemiş.
Evet. Aynen öyle hocam. Aynen öyle hocam.
Ve geldiniz, bizi buldunuz.
Evet.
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 Şifayı veren Allah, Allah ne verirse biz vesileyiz.
Allah şifa verirse sana sebep oluyor.
Biz işte vesileyiz, bizde bir şey yok.
Tabii aynen öyle.
Ne varsa Rabbimde var.
Amin.
Allah ne verirse biz de onu veriyoruz sizlere.
Amin.
Bir terapi gördünüz.
Evet.
Terapiye girmeden evvelki durumunuzda, hareket kısıtlığınızda neler vardı?
Ya hocam şimdi ayağa kalkarken ağrı yapıyordu, yürürken ağrı yapıyordu.
Peki kalkalım.
Şimdi ağrım yok Allah'a şükür.
Oturalım.
Şimdi yok. Şimdi yok.
Tekrar kalkalım. Bir 5-6 sefer oturun kalkın. El destek almayın.
Böyle destek.
Kalk otur.
Ha öyle.
Kalk, istediğin kadar kalk otur. Ağrın olmayacak. Evet. Peki böyle yaparken ağrınız oluyordu.
Bazen hocam oluyordu ama şimdi yok.
Az evvel geldiğinizde vardı.
Vardı hocam.
Şimdi yok.
Yok.
İlk terapide buradan başlayan, yani L5'ten başlayan, S1'den başlayan aşağı doğru inen bir ağrınız vardı ve şu kısımda bir ağrınız vardı, disklerde.
Evet hocam.
Tabii bunun da bel fıtığıyla bilgisi yok. Kabekten başlayan bir ağrı aşağı doğru iniyorsa bel fıtığının belirgisidir bu. Zaten MR çektirip geliyorsunuz, orada gözüküyor.
Evet.
Burada çalışan arkadaşlarımın hepsi tıp okumuş.